Herkese selamlar. Bitcoin'de yeni bir boğa sezonunun şafağındayız. Ben de bu videoda sizlere neden Bitcoin'de bir boğa sezonunun gelebilecek olduğundan bahsedeceğim ve bunu 3 tane temel nedene dayandıracağım. Bu 3 temel nedeni anladığınız zaman zaten Bitcoin'in neden yükselmesinin kaçınılmaz olduğunu siz de anlayacaksınız. Bu arada kanalda bir süredir video çekmiyordum. Bildiğiniz üzere Singapur'daydım. Singapur'dan sonra Tayland'a geldim. Daha sonrasında haftaya Dubai'ye dönüyorum. Haftaya tam gaz videolara devam edeceğiz ama bu süreç içerisinde yani evimden uzakta olduğum için çok güzel videolar çekemedim. O yüzden kusura bakmayın ama kanalı takipte kalırsanız haftaya bomba gibi videolarla geri döneceğiz. Pazartesiden itibaren yarın da yine sizlerle güzel bir röportaj tarzı bir video yayınlayacağım. Biraz daha uzun bir video ama genel olarak NFT'ler hakkında konuşacağız. O yüzden kanala abone olup video like atarsanız bu gelecek bütün içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey, kanalımıza tekrar dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Kanalımız yeni olduğu için birazcık da desteğinize ihtiyacımız var. Özellikle Türkçe kanalımın. O yüzden oraya da abone olursanız gerçekten ve gerçekten çok sevinirim. İsterseniz şimdi geçelim videomuza. Bu 3 neden hakkında konuşalım. Çünkü bu 3 neden de aslında önemli şeyler. Öncelikle sizlere bu kriptonun cycle dediğimiz kripto döngüleri hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bu piyasada yaşadığımız her şey bir döngüden ibaret. Şu an yaşadığımız şeyler çok uzun yıllardır, yani belki de insanlıktaki ticaretin başlangıcından beri yaşanıyor ve sonsuza kadar da devam edecek. O yüzden onun bir psikolojik boyutunu oturtmak istiyorum. Bir mal, mesela bu konuda Bitcoin bazen aşırı yüksek miktarlara satılıyor. Bu yüksek miktarlara satılmasının tamamı da psikolojik etkenlerden dolayı, bazen de ani şekilde fiyat düşüyor. Bunun sebebi de insanların her malı yaptığı gibi Bitcoin'de manipüle etmesi. Aslında insanların değil, birazcık da büyük kuruluşların. Şimdi büyük kuruluşlar bu Bitcoin'i niye manipüle ediyor ve nasıl manipüle ediyor? Bundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü Bitcoin'in önümüzdeki yılda yükselmesi için bu manipülasyonun da aslında yaşanması gerekiyor. Bu adamların da biraz manipüle etmesi gerekiyor. Bu olay şöyle. Mesela JP Morgan'dan bir örnek vereyim. JP Morgan bir tane yatırım kuruluşu. Bunlar genel olarak her şeyi satın alıyor ya da satıyor. Bu adamlar 2017 yılında Bitcoin'e girdi. O zaman Bitcoin 5000 dolardaydı. 5000 dolarda girdikten sonra 20.000 dolara kadar da çıktı diye hatırlıyorum. 20.000 dolara kadar bu esnada bu JP Morgan şu an şey yaptı, kesinleşti. O zaman da Bitcoin satın alıyorlardı. Yani çok ucuz miktarlardan. Ama JP Morgan'ın sahibi televizyona çıkıp Bitcoin'i şirketimde eğer birisi satın alırsa onu işten kovarım diye açıklamalar yapıyordu. Böyle haberlerin aslında böyle şeylerin de yapılması neden de Bitcoin fiyatı o zaman da çok daha hızlı bir şekilde yükselebilirdi. Belki de 20.000 dolardan da yukarı gidebilirdi. Ama piyasayı baskılamak istiyorlar. Çünkü yani ne kadar Ucuzdan toparlarlarsa onlar için iyi. Bu adamların tek amacı para kazanmak ve size para kaybettirmek. Zaten bizim burada Bitcoin'de belki de en büyük karşılaştığımız sorunlardan birisi. Bitcoin'i herkes alabiliyor. Dünyanın neresinde olursanız, 3 dolarınız da olsa, 1000 dolarınız da olsa, 1 milyon dolarınız da olsa gidip Bitcoin satın alabiliyorsunuz. Zaten buradaki sıkıntı bankaların da veya büyük yatırım kuruluşlarının da bu işin içine girmesi. Çünkü bu adamlar, yani sen, ben ya da küçük yatırımcılar bu işte kar yapmak için var. Siz para kazanmak istiyorsunuz. Ama bankaların bir noktada para kazanmaya ihtiyacı yok. Yani Bitcoin'den kar etmeye de çalışmıyorlar bazı bankalar ya da bazı yatırım kuruluşları. Ne demek istediğimi açayım isterseniz. Şimdi bankaların ne olduğunu <laughs> biliyoruz. Bankalar para basabilen, parayı üreten yerler diyeyim. Çünkü bu insanlar çok düşük faizlerle darphanelerden para alıp oradaki faizlerin üzerine faiz koyup sizlere parayı dağıtan kuruluşlar. Paranın çalışma mantığı bu. Ve bu adamların aslında para hiçbir şey bu adamlar için. Çünkü bu adamların yani paranın bir değeri yok bu adamlar gözünde. Bu yüzden de Bitcoin'in ne kadar ya Bitcoin'de basılabilecek bir şey değil yani. Bitcoin mesela dünya üzerinde çok popüler olursa bu adamlar ellerindeki bu para basma gücünü kaybedecekler. Çünkü Bitcoin'i basma diye bir şey yok. Bitcoin'in 21 milyon taneden daha fazla üretemiyorsunuz hiçbir zaman. Bu yüzden de bu adamlar Bitcoin'den korkuyor. Dolayısıyla da Bitcoin fiyatını baskılamaya çalışıyorlar ama her ihtimale karşı eğer baskılayamazlarsa, eğer başarısız olurlarsa biliyorlar ki, bu arada olacaklarını da biliyorlar, tahmin edebiliyorlardır. Bitcoin fiyatının yukarı doğru gitmesi durumunda Bitcoin fiyatı 1 milyon dolar, 5 milyon dolar, 10 milyon dolar olduğu senaryoda bu adamlar da şey istiyor bundan. Yani kenarda köşede en azından bir miktar Bitcoin alalım ucuz yoldan. Aynı zamanda da bununla savaşmaya devam edelim. Kaybedersek aldığımız miktarlar kaybolur. Kazanırsak da yani bu para basma gücünü kaybetmiş oluruz. Ama elimizde devasa Bitcoin'ler olur. Yine bir şekilde piyasayı yönlendiririz. Bu adamların, yani bazı yatırım kuruluşlarının düşündüğü şey bu. Bazıları da şöyle bir <laughs> senaryosu var. Onlar tamamen daha saçma yapıyorlar bence. Şöyle bir ETF, spot ETF olayını biliyorsunuzdur zaten. Hani bankaların mesela Deutsche Bank'ın gidip bir ETF için başvuruyorlar. Deutsche Bank başvurmadı ama BlackRock başvurdu. BlackRock bir tane yatırım firması. Bunlar bir ETF için başvuruyorlar. Ve bu ETF'i açabilmeleri için kasalarında da Bitcoin bulundurmaları gerekiyor. Ama bu adamlar aslında Bitcoin fiyatının çok fazla yukarı doğru gitmesine şey yapmıyorlar. Bitcoin fiyatında bunlar pozisyon açacakları için Bitcoin fiyatındaki dalgalanmalardan para kazanıyorlar. Dolayısıyla yukarı yönlü de olsa aşağı yönlü de olsa bu adamlar para kazanacak bu işten ve bunu da istemiyorlar.
Bu da en büyük sorunlardan birisi. Dolayısıyla yani bazı bankalar Bitcoin fiyatının yukarı doğru gitmesini istiyor olsa da emin olun bütün büyük yatırımcılar Bitcoin için böyle çok olumlu şeyler değil. Ve şöyle bir durum da var. Mesela bu adamlar 1000 tane, 100.000 tane Bitcoin satın aldılar. Bunlar satın aldıktan sonra yapabileceği tek şey satmak. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Çünkü Bitcoin'i sattıkları zaman Bitcoin fiyatı aşağı düşecek. Bunu 2020 yılının o zaman da bir ETF haberi çıkmıştı. O zaman da gördük. O yüzden bu adamlar Bitcoin alıyor diye çok sevinmeyin. Çünkü ileride en azından 1-2 sene içerisinde bizim için büyük sıkıntılar doğurabilirler ve büyük yatırımcılar. Şimdi isterseniz bir de Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin grafiğinde şöyle bir trade yaptım bugün. Tam 27.000 civarlarındaydı. Şu mouse'la gösterdiğim noktalardaydık. Orada bir short pozisyonu açtım ama short pozisyonu biraz erken kapattım. Bunun sebebi de şu an olduğumuz nokta çok büyük bir trafik bölgesi. Yani çok fazla işlem var ve burada güzel bir desteğimiz de var. Dolayısıyla burayı kırıp kıramayacağımızdan emin değilim. Ama o yüzden zaten kapattım. Biraz erken kapattım, yani daha çok daha fazla kar elde edebilirmişim. Bunu kapatmamın sebebi de dediğim gibi burada önemli bir destek var ve tekrar direkt 27.000 civarına hızlı bir şekilde, 28.000 civarına hızlı bir şekilde çıkabileceğimizi düşünüyorum burada. Zaten arada çok fazla gördüğünüz gibi seviye olmadığı için burada bu riski almanın doğru olmadığını düşündüm açıkçası. Ama yani buradan Bitcoin fiyatı birazcık daha aşağı doğru düşerse büyük zarar etmeyeceğim ama kardan <laughs> zarar edeceğim. O yüzden üzülürüm. Umarım düşmez bu seviyelerin altına. Ama yani güzel bir trade, zaten bu trade'i de sizlerle Twitter hesabımda paylaştım. Davinci Jeremy Twitter'da ararsanız beni orada da bulabilirsiniz. Günlük hayatımdan da şeyler bahsediyorum orada. O yüzden gidip oraya da takip edebilirsiniz. Twitter demeyeyim artık, X diyeyim. İsmi de değişti biliyorsunuz. Bu arada ben o ismi hiç <laughs> beğenmedim. Siz beğendiniz mi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana eski böyle kuş ve mavi site daha hoş geliyordu. Ayrıca burada bir divergence da yaşıyoruz. Divergence'ı da göstermek istiyorum sizlere. Divergence dediğim şey de Türkçesinden hiç emin değilim, o yüzden kusura bakmayın. Ama şu demek oluyor. Buradaki indikatörlerimiz RSI'miz ya da MACD indikatörümüz aşağı doğru giderken Bitcoin fiyatının yukarı doğru gitmesi ya da tam tersi. Yani fiyat hareketiyle indikatörlerin yönü ters olduğu zaman bu birazcık daha tutarsızlık getiriyor piyasaya. Tutarsızlık olduğu zaman da Bitcoin'e trade yapmak o kadar da güvenli olmuyor. Yani emin olamıyorsunuz. Burada görebiliyorsunuz zaten. Burada indikatörümü göstereyim. RSI çizgilerimiz aşağı doğru, pardon, RSI çizgilerimiz vesaire yukarı doğru giderken buradaki indikatörümüz aşağı doğru gidiyor. Bu da yani Bitcoin'de birazcık zaten nasıl diyeyim, tutarsızlığın olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla buralarda çok fazla işlem yapmayı doğru bulmuyorum ben açıkçası. Bunu söylemiş olayım. Onun haricinde şu an buradaki Bitcoin'de zaten çok fazla yapılabilecek bir trade yok. Büyük hareketi zaten yaşadık. Zaten takip ettiyseniz piyasayı son 1-2 gündür. Büyük hareketler yaşadık. Yukarı doğru da gittik. Şu an 27.000 civarlarındayız diye biliyorum. 27.000 civarlarına kadar çıktığımız için de şu an yani bir sonraki harekete de kadar çok fazla büyük bir pozisyon açmayı doğru bulmuyorum Bitcoin'de. Ethereum'a bakarsak şimdi grafiğimizde Ethereum'a da bakalım. Ethereum'da da çok fazla değişen bir şey yok. Bitcoin'deki gibiyiz burada gördüğünüz gibi. EMA çizgilerimiz de aslında şu an bizde hala direnç rolündeler. Buraları kırabileceğimizden çok emin değilim. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. EMA çizgilerimiz 4 saatlik grafikte şu an kesişmeye başladı. Kesişmeye başlaması da Bitcoin'in buraları geçebileceğini gösteriyor. Tabii ki burada da bir divergence'ımız var. Ethereum grafiğinde de bir divergence'ımız var. O yüzden buralarda hala ben çok fazla mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu işlemleri açmanın, bu pozisyonları birazcık daha en azından cumartesi öğlen, cumartesi akşam gibi tekrar grafikleri kontrol ederek açmanın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ben bu arada bu videoyu saat gece 4'te çeviriyorum. O yüzden de birazcık geç bir saatte, yani şu an grafik biraz değişmiş olabilir. Ama siz gidip yine de bu indikatörlerin birazcık daha düzgün hale gelip gelmediğini kontrol etmeden kesinlikle pozisyon açmanızı önermiyorum. Ben bu videoyu çekerken şu an öyle güzel bir trade fırsatı göremedim açıkçası. Son olarak bir de sizlerle Bitcoin dominansı hakkında konuşmak istiyorum. Bitcoin dominansının ne olduğunu bilmeyenleriniz için şöyle düşünün. Piyasaya bütün kriptoyu, Ethereum, Bitcoin'i, Dogecoin'i, Shitcoin'i, ne aklınıza gelebilecek bütün coinlerin miktarını 1 milyon dolar olarak düşünün. Eğer Bitcoin dominansı mesela atıyorum %45 ise 450 bin dolar değerinde piyasada toplam Bitcoin'lerin değeri 450 bin dolar. Yani piyasa toplam değerinin Bitcoin'e oranı olarak düşünebilirsiniz bu dominans meselesini. Ve dominans çok yukarıdaysa genelde altcoin'lerin fiyatları düşüyor ve altcoin'ler güzel performans sergileyemiyor. Ama Bitcoin dominansı aşağı doğru düşmeye başladığı zaman altcoin'ler güzel performans sergiliyor, coşuyor ve güzel böyle 100x'ler, 50x'ler, 1000x'ler görüyoruz. Bizim tekrar altcoin'lerde güzel bir yatırım yapabilmemiz için Bitcoin dominansında şu an düşüş görmemiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin dominansı galiba 2 yılın en zirve noktasında. Ve buradaki gördüğünüz gibi sarı çizgi, sarı trendimiz şu an hala devam ediyor. Burayı birazcık izlememiz gerekiyor. Zaten eğer yukarı doğru devam edeceksek bile %52'de kırmızı çizgiyi görebiliyorsunuz. Orada önemli bir direncimiz var. Bitcoin dominansında orayı en azından oradan bir red yiyip aşağı doğru düşmemiz gerekiyor ki altcoin'lerde birazcık yükseliş yaşayabilelim. O yüzden altcoin almayı düşünüyorsanız hangi altcoin olduğu fark etmez. Bitcoin dominansında düşüşe geçmeden yani altcoin'lerde bir yükseliş beklemeyin. Ama bir altcoin'i akümüle etmek için güzel bir zamandayız diyebilirim. Dediğim gibi bu altcoin'leri işlemlerinizi Bybit üzerinde yapabilirsiniz. 30.000 dolarlık bir bonusumuz var ve benim linkimden kayıt olursanız 100 dolara kadar kaybettiğiniz paradan bir iade alabiliyorsunuz. O da bizim kanalımızın ayrıcalığı diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.